Dua ederken öyle bir dua edeceksin ki kabul olunacağına inanarak. Duanın olmazsa olmaz şartlarından bir tanesi ettiğin duanın Allah tarafından kabul edileceğine inanmaktır. Acaba ile soru işaretiyle gönderirsen duayı arşın merkezine, duanın merkezine paçavra gibi yüzüne çarpılır. Avane avane beklersin o duanın kabulünü. Boşa bekleme. Evvela kabul edileceğine inanacaksın. Benim Rabbim benim duamı kabul edecek. İnanıyorum buna diyeceksin. Dua ederken böyle eller burada, gözler sağda solda. Caminin avizelerine bakıyor, çini taşlarına bakıyor. Böyle bir dua olabilir mi? Yani sen kim kime dua ediyorsun? Sen kimin huzurunda kime elini açmışsın? Farkında mısın? Biri seninle muhatap olsa, seninle konuşurken sürekli sağa sola baksa, avanak avanak. O sana değil mi, ne kadar değer verdiğinin göstergesidir. Alemlerin Rabbine dua ediyorsun. Gözün sağda solda, aklın başka yerde, gözün başka yerde ama dilin Allah'ta, kalbin yallah'ta dua ediyorsun. Öyle dua olur mu ya?
Olmaz.
Ettiğin zaten bir dakika, iki dakika. Allah Resulü gibi cübbe üzerimizden düşene kadar. Hazreti Osman gibi sakallarımız ıslanıncaya kadar. Ağlamadık ki biz. Öyle bir duamız olmadı ki hiç. Ettiğimiz dua zaten belli. Dakikası belli. Bari onda samimi olalım. Bari onun hakkını verebilelim ya. Allah'a dua ediyoruz, Allah'a. Mülkün sahibine, her şeyi vermeye gücü yetene. Ona dua ediyorsun. Kabul edileceğine inanacaksın Müslüman. İnanmadığın duayı yapma. İsraf-ı kelam olur. İsraf-ı zaman olur. Yapma. Bir gün bir topluluk bir yere yağmur duasına çıkmışlar. Yolda giderken bir tane dergahın yanından geçmişler. Demişler ya bu dergahta bir tane derviş var. Çok salih bir insandır. Allah onun duasını kabul eder. Onu da bu dua kervanının içine katalım. Onun hürmetine duamız kabul olur. Acil yağmur lazım. Kapıyı çalmışlar. Derviş açmış kapıyı. Selamun aleyküm aleyküm selam. Demişler böyle böyle. Derviş efendi yağmur duasına çıktık. Sen mübarek bir zatsın. Hüsnü zannımızca öyledir. Sen de bize gelsen, katılsan, dua etsen bize. Sen de duada olsan. Derviş şöyle bakmış, cemaati süzmüş, hiçbirinin elinde şemsiye yok. Demiş Allah sizin duanızı kabul etmez. Ya demişler niye öyle diyorsun? Ağzını hayra aç. Demiş eğer siz bu duanızın, topluca çıktığınız bu duayı gerçekten kabul edileceğine kalpten inanmış olsaydınız en azından bir tanenizin elinde şemsiye olurdu be. Hiçbirinizde şemsiye yok. Böyle itikatsız duaları Allah kabul etmez. Böyle teslimiyetsiz, böyle tevekkülsüz duaları Allah kabul etmez. Evvela kabul edileceğine inanacaksın. Duanın olmazsa olmaz şartlarından bir tanesi de budur. Sohbetin sonunda da dua ettiğimiz zaman kalbimizde ettiğimiz duaları gerçekten kabul edileceğine inanarak amin diyelim inşallah.
İnşallah.
Heh.